Bu büyük soru.
Evet.
Mama.
İsmail Bey, yani kediyi yeni sahiplendik. Dolayısıyla ne yer ne yemez bilmiyoruz.
Evet.
Yani mama alalım mı? Mamanın çeşitleri var mıdır? Kalite kalite midir? Bunları öğrenmek istiyorum İsmail Sayar.
Anladım. Öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Ee, kediniz sevimli bir e, dişi.
Evet.
Siyah beyaz maskeli. Ee, iyi huylu. Yani davranışı o şekilde. Şimdi mama konusu tabii ki çok mühim. Çünkü yedirdiğiniz mama onun ileride gelişimini, bir takım yaşayacağı hastalıkların falan habercisi veya önleyicisi olabilir.
Evet.
O yüzden benim önerim şudur. Tabii profesyonel bir mama önermek durumundayım. Yani bir markette satılan mama, mamaları ticari mama olarak ben görüyorum. Onları e, daha temkinli olun, almamaya çalışın. Bir de internette ucuz fiyatlı mamalar vardır. Ne belli değildir onların. Onları da almamakta fayda var. Daha çok ekonominize uygun orta kalite ve üstü premium mamalar önerebilirim.
Evet. Evet.
Yani bir marka önermektense siz bunu araştırarak bulabilirsiniz markayı.
Evet.
Ee, yani kaliteli sınıfa uygun mamaları kullanın. Mama dışında da e, fazla ek gıda olarak evet onu da soruyorsunuz.
Ek gıda olarak. Evet. Evet.
Mesela yoğurt verebilirsiniz ki yoğurdu yediğini söylemiştiniz.
Yedi yedi evet. Gayet.
Yani yoğurt mesela faydalıdır. E, peyniri sevdiğini söylediniz.
Evet.
Peyniri biraz daha sınırlı vermenizde fayda var. Çünkü peynir nihayetinde şeydir yani bozulmuş süttür.
Evet.
Midesine veya e, farklı organlarına zarar verebiliyor zaman içinde. Yoğurt serbest, peynir sınırlı. Yerse haşlanmış yumurta sarısı beyazı.
Evet.
Ee, onun dışında da size tavsiye edeceğim bir şey yok. Yememeniz gereken şeyleri, yedirmemeniz gereken şeyleri sayarsam bir hayli fazla.
Evet.
Bunların başında tavuk eti, tavuk ciğeri, balığın kılçığı, kılçıklı balık.
Evet.
Bak balık verilebilir ama kılçıksız büyüdüğünde.
Evet.
Çiğ et, salam, sosis gibi sanayi ürünü gıdalar vermeyin. Çok zarar görür.
Anladım. Evet.
Yani bunlar bu kadar.
Bilhassa ya o zaman bayağı bir yanlış bilgi dolaşıyor. Hatta ben konudan az çok haberdar olan arkadaşlara sordum zaman salam sosisden verebileceğimi söylediler aksine.
Yani şöyle sana kesinlikle şey yani ben bunu mesela on beş on on altı yıl önce yazdığım makaleler var.
Dolayısıyla o zaman sağlıksız bilgiler.
Eğer YouTube'a girerseniz veya Google'a ismimi yazarsanız oradan görürsünüz besleme konusunda.
Evet. Mutlaka bakarız.
E, beslemeyle ilgili tabii ciddi şeyler var, boşluklar var. Halbuki veteriner hekimler besleme dersi alırlar. Yani doktorlardan ziyade bizde özel hayvan besleme dersi vardır.
Evet.
Bu konuda yetkinlerdir ama çok konuşmuyorlar tahmin ediyorum. Hep klinikle uğraşmaktan. Ama birçok mesela deri hastalığı olsun, bir takım kronik hastalıklarda beslenme direkt ilgilidir.
Evet. Evet. Bir soru daha sormak istiyorum. Ee, kediyi yıkayabilir miyiz? Kedi yıkanır mı?
Ee, kapat şeyi.